Bu amaca da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Sizleri burada görmekten büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah, inşallah bastonla geldiğim zaman da yine bu derneğe geleceğim. Elimden gelen bütün desteği, gayreti sağlayacağım. Derneğimizin batmaması için ne gerekiyorsa üzerime düşen görevi ben şahsen yapacağım.
Hocam
Sizlerden de bunu bekliyorum, sizlerden de bunu diliyorum. İnşallah köyümüze faydalı oluruz, insanlarımıza faydalı oluruz. Okumayan öğrencilerimize, eğer çalışmak, okumak istiyorsa o tür öğrencilerimize yardımcı oluruz. Köyümüzün bilhassa güzelleşmesine, bilhassa bir dernek binası almamıza imkan sağlayabilirsek en mutlu insanlar bizler oluruz. Hiç e, yönetimdeki bir arkadaşımız kusur işlemiş olabilir, hata yapmış olabilir, başta ben olmuş olabilirim. Ama lütfen bunu derneğe mal etmeyin. Dernek sizin malınızdır. Bu derneğe sizler sahip çıkacaksınız. Ben iki sene, iki sene kötü yönettiysem, üçüncü, dördüncü, onuncu senelerde sizler bu derneği alıp daha iyi şekilde yönetip daha iyi bir yere getirmek için yarışmanız lazım. Ben bu temennilerle sizleri saygıyla selamlıyorum. Hepinizi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. İyi eğlenceler diliyorum efendim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet. Sayın Kurucu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve köylülerimiz de sanıyorum ki alkışlarla ona teşekkür ilettiler. Kendisi de bunu almıştır. Ben saygıdeğer davetliler, kıymetli köylülerimiz, Sayın Yönetim Kurulu ve üyeleri, bu gece sizlere teşekkür etmek istiyorum. Biliyorum ki dernekçilik her şeyden önce özveri isteyen bir iştir. Bunu yapanlar kendi önceliklerinden daha önde tutarak tuttukları dernek faaliyetlerinin düzenli ve aktif olmasıdır. Derneğimizin kuruluşundan bu yana çok uzun bir süre olmadı. Ama geçen süre içinde belli bir mesafe kaydedildi. Bu gece geçen zaman içinde yapılan çok güzel etkinlikler de olmuştur. Bu güzelliklerden sonuncusu da bu gecemizdir. Dördüncüsü düzenlemiş olduğumuz geleneksel yemekli toplantımızdır. Bu gecenin en güzeli de yöremizin meşhur yiyeceklerinden kaz etidir. Bizler gurbet ellerinde bunu çok özlüyoruz. Sanıyorum ki bütün herkes benim gibi düşünüyor. Derneğimizin bu davetle öncelikle bu özleme son vermektir.
Bu anlamda teşekkür ederim. Bu bizim yemek kültürümüz içinde önemli bir yer tutmaktadır. Bugün aramızda bizleri seven ve yöremizin kültürünü tanımak isteyen dostlar da vardır. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer köylülerimiz, derneği sevmek kendimizi sevmektir. Kültürümüzü sevmektir. Dostuna ve kendi çevresine saygı duymaktır. Birlik ve beraberliğin değerini bilmektir. Bizler bu derneğe sahip çıkarak birlik ve beraberliğimizi korumak ve kanıtlamak zorundayız. Bunun için de gurbette bulunan bütün köylülerimizi derneğimizin üyesi olarak aramızda görmek görmekten yönetim kurulu ve bizler mutluluk duyacağız. Derneğe sahip çıkmak demek iyidir, hoştur demek de olmaz. Onların çalışmalarına destek vermekle, üye olmakla ve üyelik, üyelik aidatlarını onlardan önde emrini beklemeden bunun bir görev bilinci içinde her yıl içinde peşin veya düzenli taksitler halinde yatırmakla olacağını hepimiz bilmeliyiz. Bu derneğe üye olan her vatandaş derneğin ilerlemesi için çok iyi şeyler yapması düşüncesiyle bu görevi üstlenmeli ve yerine getirmelidir. Derneğimizin faaliyetlerini yeterli bulmayabilirsiniz. Varsa görmek istediğiniz ve yapılmasını düşündüğünüz faaliyetleri dernek yönetimiyle paylaşmanız onları da sevindirecektir. Aynı zamanda onlara da fikir verecek ve gururlandıracaktır. Derneğe küsmek olmaz. Onu bizler ayakta tutmak, tutmadıktan sonra yönetim hiçbir zaman ayakta tutamaz. Beğenmediğiniz veya istemediğiniz sorunları yönetimle paylaşmanız gerekir. Onlarla fikirlerimizi paylaşalım ki onlar da bilsinler, bizi izleyen, kontrol altında tutan üyelerimiz var. Yaptıkları güzellikleri de takdir etmek gerekir. Bu da onlara şevk verir, çalışma azimlerini arttırır. Dernek yönetimini her konuya vakıf olmayabilir. Bizler derneğimizin yapması gereken konuları onlarla paylaşalım. Dernekçilik bir güç meselesidir. Derneğimiz ne kadar güçlü olursa o kadar güzel şeyler yapmak ve herkesi kucaklamak gücünü kendinde bulur. Çok kıymetli köylülerimiz, şu anda dernek yönetimi bu salonda üye kayıtlarını yapmak için salonda bir görevli bulundurmaktadır. Bizlerden üye olmayan varsa onlar o görevliye giderek bir fotoğraf ve, de, ve T C kimlik numarasını vermesi yeterlidir. Aidatlarımızı peşin olarak da verip bu sorunu da üzerimizden atmış oluruz. Bütün hepinize gecemize katıldığınız için ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu etkinliklerin devam etmesini dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.
Evet, şimdi ben derneğimizin yönetim kurulunu sahneye davet ediyorum. Üyelerimiz, yani köylülerimiz bir dernek yönetim kurulunu tanısınlar, değil mi? Tanıyalım mı? Evet. Dernek yönetim kurulumuzu sahneye davet ediyorum. Yeni seçildiler. Belki tanımayan üyelerimiz vardır onları. Dernek başkanımız Zihni Aslan. Ömer Avcı Yönetim Kurulu üyesi. Yahya Ekinci Yönetim Kurulu üyesi. Bekir Ateş Yönetim Kurulu üyesi ve Coşkun Yılmaz Yönetim Kurulu üyesi. Hepsini kuvvetli bir alkışla çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bu demektir ki köylülerimiz, üyelerimiz sizi kabul etmiştir arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Her zaman böyle güler yüzlü, neşeli, başarılı olun. Tamam mı? Bayram Kalaça, Kenan Öztürk, Atil Öztürk, Nusret Ateş. Toplam otuz altı tane gazımızı oradan buraya ücret almadan göndermişler. Öncelikle bu arkadaşlara bu jestlerinden dolayı bir alkış istiyorum ve huzurlarınızda teşekkür ediyor Yönetim Kurulu Başkanımız. Evet, yine köyümüze destek vermek amacıyla köyden kalkıp buraya gelen bazı arkadaşlarımız var. Onlara da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Hayri Ateş, Günay Abla, May, Mahir Ateş ve e, evet, onlara da alkış istiyorum. Onlar da buraya bizi onurlandırmaya gelmişler, sağ olsunlar.
Çiğdem de o taraflarda, onu da çek. Nerede? Ha? Göreyim de.
Evet. Bizim bir de denetim kurulumuz varmış. O denetim kurulunu da buraya davet ediyorum. Denetim kurulu üyelerini Cihangir Ateş, Vural Arslan, Gürbüz Ağbulak, denetim kurulundaki arkadaşları buraya davet ediyorum.